Dünya, Donald Trump, Ukrayna'ya Tomahawk füzeleri göndermek konusunda isteksiz davranıyor. Görüşmede bu güçlü silahları gelecekte kullanmak üzere elimizde tutmak gerektiğini belirtti. Guardian, o bu adım savaşın seyrini değiştirebilir ya da değiştirmeyebilir. Önemli olan A B D'nin desteği ve müttefiklerin tutumu. O ayrıca bu durum Rusya-Ukrayna cephesinde diplomatik ve askeri hareketleri farklı bir düzleme taşıyabilir. Avrupa'da Emmanuel Macron yönetiminde Fransa ciddi bir siyasi krizle karşı karşıya. Başbakanın kabinesi kısa sürede çöktü. Muhalefet mecliste güvensizlik önergeleri hazırlıyor. Guardian, o hükümetin güvenliği konusu gündeme geliyor ve bu durum Avrupa'nın politik istikrar algısını etkileyebilir. O politik belirsizlik yatırımcı güvenini ve ekonomik göstergeleri de etkileyebilir. Küresel finans sistemi için uyarılar. Bank of England Başkanı, varlık fiyatlarındaki ani artışların finans sistemini şoklara açık hale getirdiğini söyledi. Guardian, o yüksek piyasa değerlemesi plus düzenlemelerin yeterince güçlü olmaması. İkeyde risk. O bu, ekonomik çalkantıların sadece yerel değil küresel düzeyde de olabileceğini gösteriyor. Kuzey Avrupa'da savunma hamleleri. Finlandiya, İsveç ve Estonya, A B D'den silah alımlarını artırmaya söz verdi. Ayrıca A B düzeyinde yeni antidron sistemleri devreye sokulmak isteniyor. Guardian, o bu adımlar özellikle Balkanlar, Baltık ve Doğu Avrupa'daki güvenlik algısını değiştirebilir. O savunma harcamalarının artması askeri dengeleri de etkileyebilir. Türkiye, Türkiye dış ilişkiler ve yardım politikaları açısından Türkiye'nin Gazze'ye insani yardım taşıyan on yedi İyilik gemisi Mısır'daki El Ariş limanına ulaştı. T R T Haber. O bu, Türkiye'nin bölgedeki diplomatik ve insani rolünü vurguluyor. O aynı zamanda bölgesel etkisini ve dış politikadaki aktif tutumunu gösteriyor. İç siyaset, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İsrail'in Gazze'deki eylemlerine karşı temkini elden bırakmayacağız ifadesini kullandı. T R T Haber. O bu tür ifadeler iç kamuoyunda ve diplomatik arenada yankı bulabilir. O ayrıca Türkiye'nin güvenlik ve dış politika duruşunun belirgin olduğunu göstermekte. Ekonomi ve gündem. Türkiye'de ekonomi ve finans gündemi de öne çıkıyor. Örneğin ekonomi haberleri ve altın yorumları yoğun ilgi görüyor. Big Para nokta hürriyet nokta com nokta tr. O enflasyon, kur gelişmeleri ve makroekonomik göstergeler açısından dikkat çekici olabilir. O yurt içindeki politik ve ekonomik gelişmeler yatırımcı algısı üzerinde etkili olabilir.